Bugün sizlere dünyanın dört bir yanında satıcılar tarafından müşterileri kandırmak için kullanılan hilelerden bahsedeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yurt dışında gizlice çekilmiş bu görüntüler pazarcılıkta nasıl bir hile yapıldığını net bir şekilde gözler önüne seriyor. İlk başta müşterinin isteği doğrultusunda poşeti dolduran kadın, daha sonra poşeti tezgahın altında içinde kötü meyvelerin olduğu poşetle değiştirerek müşterisini kandırmakta. Ülkemiz pazarcıları yapar mı bilinmez ama yine de dikkatli olmak gerekmekte. Sıradaki fast food hilesi ise bir sosyal medya kullanıcısı tarafından paylaşılmış ve görenleri de şaşkına çevirmiş. Amerika'da bir fast food restoranında çekilen görüntüler müşterilere verilen farklı boylardaki bardaklarda yapılan sahtekarlığı göz önüne sermekte. En küçük boy bardağa koyulan içecek miktarı nasıl oluyorsa diğer büyük boylarla da aynı miktar gözükmekte. Yine yurt dışında bir satıcı tarafından yapılmış hile görenleri şok etmekte. Balık satan kadın tarttıktan sonra ürünleri poşete koyarken el çabukluğuyla tezgahın altında içinde daha az olan poşetle onu değiştirmekte. Elbette ki hilenin o an orada fark edilmesi neredeyse imkansız. Ama neyse ki kadının tüm hilesi güvenlik kamerası tarafından ortaya çıkmış ve internette de yayılmıştır. Hindistan'da çekilen bu görüntülerde de yine bir önceki görüntüdeki gibi satıcı müşterisini dolandırmakta. Müşterinin istediği miktarda poşeti doldurduktan sonra tezgahın yanındaki az poşetle değiştiren satıcının foyası gizli kamera görüntüleriyle ortaya çıkmıştır. Bu sokak satıcısı da diğerleriyle aynı stratejiyi izlemekte ve müşterilerini bu şekilde kandırmaktadır. Ama neyse ki bu sokak satıcısının da foyası dikkatli bir insan tarafından ortaya çıkarılmış. Bu sefer ağırlık konusunda bir hile yapan satıcıyı izleyeceksiniz. Tartacağı ürünler daha ağır çıksın diye tartının üzerine meyve koyan satıcı bu video internette yayılana kadar iyi kar etmişe benzemekte. Peki siz hiç videoda izlediğiniz gibi satıcılar tarafından kandırılmaya çalışıldınız mı? Ya da hiç böyle bir olaya şahit olmuş muydunuz?